Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bu platform dediğimiz bu şeyi, içeriği pastane yapacağız. Yerleri falan döşeyelim önce. Arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, normalde asker olacaktım da bu videomda. Şimdi hazır burayı satın almışken, biliyorsunuz bir önceki videomda param olmuştu. Burayı satın almışken burayı kurayım dedim. O yüzden asker olmam bir dahaki bölümde olacak. Bu arada atabildiğim günler video atacağım. Yani öyle belirli bir günümüz yok. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar, bu arada neydi? Bir tane videomuzda da askeri videomuz olacak. O videomuzda ya da neyse, söylemeyeyim, sürpriz olsun. Video çekilince çok güzel bir şeyle karşılaşacaksınız. Neyse, vakit kaybetmeden şöyle hemen yapalım. Hızlı bir şekilde yapmam lazım. Çünkü birkaç dakika sonra okula gitmem lazım. Ben de can sıkıntısından video çekeyim dedim işte. O yüzden elimi çabuk tutmam lazım. Hadi. Arkadaşlar, yakında biz klip yapacağız, haberiniz olsun. Onu da YouTube hesabımızda paylaşacağız. Hızlı hızlı yapalım ki. Arkadaşlar, bu arada bu pastanenin adı ne olsun, yorumlara yazın.
Kapımızı da hangisi yapsak? Bu kapı hoş durur. Bakalım. Aynen güzel durdu bu. Bir de şuraya ufak bir duvar çekeceğim. Mutfağı yok ya da mutfağı şöyle bir üst kat yapalım. Ufak. Ufak bir üst kat yapalım. Mutfağımızı oraya yapalım. Biraz da mutfağımız küçük olacak. Yani küçük olacak dediğimiz insan sığacağı kadar olacak. Çok da büyük yapmayacağım tabanını. Yani aşağı nasıl ışık gelecek diyorsanız da şu kenarlara kandil gibi bir ışık var. Onu koyacağım. Ama müşterilere çok belli olmayacak üst katın olduğu. Belki de o gizli kapıdan yapabilirim tekrardan. Biliyorsunuz restoranda yapmıştım. Fabrikama yapmıştım. O gizli kapılardan da yapabilirim. Böyle olsa bence mutfağımız böyle olsun, çok hoş durur. Bence mutfağımız böyle olsun, çok hoş duracaktır. Şuraya da cam ekleyelim. Hangisini eklesem? Bunu ekleyeyim. Aynen bunu. Kapatalım bir de burayı. Buraya girişimiz de nasıl olacak diyorsanız onu da düşündüm. Gene o kapımızdan yapacağız. O sistemi zaten çoğunuz biliyordur. İzleyenler. Benim çok hoşuma giden bir sistem yani bu.
Nasıldı ama unuttum. Tabii çok hepsini unutmadım da galiba birazcık unuttum. Heh, şimdi oturdu aklıma. Evet, oluyor. Bu sefer öyle kapı yapmayacağım. Bakalım oldu mu? Öyle kapı yapmayacağım dediğim gibi kapı oldu. Şurayı da kapatalım. Ki restoranımız dışarıdan gözükmesin. Burayı dışarıdan bakınca depo gibi bir şey görünüyor etrafını kapattığımızda. Hemen saate bakalım. Tamam, daha vaktimiz var. Bu kapı sistemine ben bayılıyorum neredeyse. En sevdiğim içeriklerden bir tanesi bu kapıyı yapmak. Burayı tekrar ışıkla kapatacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Bakalım oldu mu? Şimdi burayı nasıl kapatacağım diye soracak olursanız. Böyle. Şöyle kapatacağım yani. Şimdi hemen ışıklarımızı da ekleyelim. Ama dur, bir sıkıntımız var. Üst kata nasıl giriş yapacağız? Değil mi? Şunu da ayarlayalım hemen. Bunu da ayarladık mı işimiz bitiyor neredeyse. Tabi daha içeri yapacağım. Üst kata çıkmanın işini bitiriyoruz. Buraya genellikle personeller girecek. Benim suçlu ya. Personeller girecek. Çünkü müşterinin burada ne işi var? O tatlısını yesin gitsin var yani.
Tamam, neredeyse geldik. Bakalım. Yok. Şöyle. Heh, tamam oldu. Şurayı kapatalım. Tamam, bence gayet güzel oldu. Merdivenimizi de koyalım. Bu ya. Bence gayet güzel oluyor. Ama bir şey daha var. Yok. Buradan değil. Ben bu sistemi içeri girince de şey yapabilmem lazım. Ya da neyse, böyle açarız. Bu sefer böyle olacak maalesef arkadaşlar. Bunu böyle kapattık ya. Buraya kapı koyacağız. Açılınca falan burayı açacağız. Aynen, bu sefer de böyle bir şey olsun. Böyle de güzel oluyor çünkü. Şimdi önce mutfağı yapacağım. Küçük bir şey olacak. Bu arada arkadaşlar inekler de sütü falan ineklerden alacağız yani. Mutfakta olmayacak. Mutfaktan yedek süt koyacağız. Şimdi şunları atalım bir. Tamam, oldu. Evet. Şimdi çalışma masası nerede? Çalışma masası ne tarafta lan? Gözümle siz gör. Heh, yukarıdaymış. Fırın da koyalım. Hiç hoş bir görüntü olmadı. Fırın ve çalışma masasından bayağı koyacağım. Mesela buraya bayağı bir çalışma masası koyacağım. Takalım kurdu. Fırınları da full sandıkta değil. Başka yere koyalım sandığı. Buraya da full fırın. Evet. Sandığımız şurada olsun.
Şimdi süt. Sütü koyalım. Sıra buğday da. Buğday. Pastane olduğu için burası pasta malzemeleri olacak. Bir de pasta malzemeleri neydi? Yani bu pasta nasıl yapılıyor ya? Bakacağım hemen. Yok kek diye yazılıyor ama normalde pasta. Dur, hatırlamaya çalışıyorum. Benim bildiğim kadarıyla bunlar. Neyse, mutfağımız güzel oldu. Tabii benim bildiğim kadarıyla onlar. Daha bir şey varsa sonradan ekleriz onları da. Böyle kapattık. Bakalım. Aynen kapandı. Şimdi geldik masalarımı yapmaya. Evet, masalarımızı da yapacağız. Yaptık diyordum ya az daha. Yanlış yere girdim. Hemen biraz hızlı olmam lazım. Bakayım saate. Ah, tamam. Çok azıcık daha vaktimiz var. Zaten aşağıyı da bitirdiğimizde, aşağı katta bitirdiğimizde videomuz bitecek. Şey kırıldı yer. Böyle olmasını hiç sevmiyorum ya. Yer falan kırılıyor. Boşuna zaman kaybediyoruz. Burada iki tane masa koyacağım. Geri kalan yere daha fazla koyacağım. Hatta buraya neredeyse bir tane koyayım. Daha rahat olsun. Giriş falan. Böyle de olabilir. Ya da böyle olsun. Yanına da aynısından bir tane daha koyacağız. Burada hep ikili masa olacak.
Evet, bence alt kat oldu. Şimdi daha videomuz bitti mi? Hayır. Dışarı da cam ekleyeceğim. Bakın zombiler varmış dışarıda. Ben sabah sanıyorum. Akşam işte ya. Şöyle hesaplı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 1. Tamam, simetrik oluyor böyle. Bakın. Heh. Tamam, şimdi oldu. Şu birazcık kötü görünebilir ışıktan dolayı. Ama bakalım, bence hastanemiz bitti. Şuraya da pasta mı yazsam? Ya da pastayı yazmayayım. Pasta gibi bir şeyler yapayım. Pasta nasıl? Şöyle bir şey. Şuna benzer bir şey yapacağız biz de. Pastanın rengini, alttaki rengini tam tutturamayacağız ama şöyle pastayı benzetmeye çalışalım. Şöyle bir şeyler. Yani bu tam müziğe benziyor. Böyle aksın bu da. Şimdi beneklerini ekleyince tam benzeyecek. Evet, bence pastaya benzedi yani. Ben benzedi diye düşünüyorum. Ama bence şöyle de yapalım. Şunları hafif yana kaydıralım. Şunları da Şöyle ortaya bir tane daha ekleyelim. Heh. Şimdi daha güzel oldu. Arkadaşlar, pastanemiz sona erdi. Yanında itfaiyeci var. Buraya ufak bir mahalle döşüyorum. Yakında da şurayı şöyle keseceğim. Bir böyle birleştireceğim. Buraya da bir şey yaparız artık. Şu arkaları da genişleteyim de yalnız pastane fena oldu. Şekil, önümden çekil. Tekrar bir son halini içeride göstermek istiyorum. Ama önce şunu bir öldürmemiz lazım. Gel bakayım buraya. 3 vuruşta olacak zaten. Şöyle alt katı göstereyim. Bir de üst katı göstereceğim. Buradan aşağıda görebilirsin. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Lütfen abone olup like atın ve pastanenin adını yorumlara yazın. Ve görüşürüz. Bay bay.